Evet arkadaşlar, bugün C# konsol uygulamasında girilen sayının karesini alan programı yazacağız. Sayı ile kare değişkenini oluşturdum. Bunlara integer değeri verdim. Ekrana sayı giriniz komutunu yazdırmak istiyorum. Write line sayı giriniz noktalı virgül sayıyı atamam lazım. Convert nokta to int 32. Bu 32 byte olduğunu gösterir. Console nokta readline parantez aç kapat. Şu an sayı girdik. Sayıyı kendisiyle çarpmam lazım ki kareyi elde edeyim. Sayı çarpı sayı dedim. En sonunda ekrana sonucu yazdırmam lazım. Write line'da sonuç artı kare diyorum. Noktalı virgül ve en sonunda bir tuşa basana kadar bekle komutunu readkey ile yazıp bitiriyorum. Şöyle çalıştırıyorum. 7 yazdım. 49 sonucunu almam lazım. Evet, doğru. Son bir tane daha yapayım. 13 yazayım. 169 olması lazım. Evet, çalışıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.